Merhaba arkadaşlar. Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay Hoca. Bugünkü videomuzda sizlere yaşadığımız ildeki doğal ve beşeri çevredeki değişim konusunu anlatacağım. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Sevgili arkadaşlar, ikinci fasikül sayfa 17'deyiz. Şimdi sayfa 17'ye geçerken çok küçük bir giriş yapmak istiyorum. İnsanlar yeryüzünde neredeyse her yere yayılmış olan nadir türlerden birisidir. Evet, kutuplara yakın yerlerde, yani çok soğuk yerlerde yaşayabiliyoruz, çöl ikliminin olduğu yerlerde yaşayabiliyoruz ya da ekvatoral iklimin olduğu yerlerde de yaşayabiliyoruz. Fakat bazı yerlerde daha yoğun bir nüfus olduğunu görüyoruz bizler. Çünkü bunlar yaşamaya elverişli bir takım alanlar. Bunlar neler diye baktığımızda ilk olarak su kaynaklarının bol olduğu yerler karşımıza çıkıyor ki insanlar ilk yerleşik yaşama geçtiği zamanlarda su kaynaklarının yakınlarına yerleşmeyi tercih etmişlerdi. Bunun birkaç sebebi var tabii ki de. Bir kere su hemen hemen her şey için ihtiyaç. Tüketmemiz gerekiyor. Öte yandan tarım alanlarını sulamak için de gerekiyor. Günümüzde de bu durum çok fazla değişmiş değildir. Çünkü su kaynaklarının çok uzağına yerleşmeyi tercih edersen sen yerleşim yaptığın yere suyu taşımak için belli bir harcamada bulunman gerekir. Yani bunun sana bir maliyeti olacaktır. Bir diğer faktör olarak insanlar uygun ve yaşanabilir iklime sahip yerlerde yaşamayı tercih ederler. Zaten çok eski dönemlerde doğal koşullara muhtaç olduğu için insanlar bu şekilde yaşamlarını sürdürmeleri gerekiyordu. Günümüzde de ısınma ve soğuma, yani iklimlendirme maliyetini en aza indirmek için iklimin uygun olduğu yerlere yerleşmeyi tercih ediyoruz. Ayrıca verimli tarım arazilerinin bulunduğu yerlere yerleşmeyi tercih ediyoruz yine aynı şekilde. Çünkü buralarda temel ihtiyacımız olan gıdayı temin edebiliyoruz. Dördüncü faktör olarak her zaman geçerli olmamakla birlikte bazı durumlarda insanlar dağ ve vadi gibi doğal olarak korunaklı yerlere yerleşmeyi de tercih etmişler. Ulaşımın kolay gerçekleştirildiği yerlere de yerleşmeyi tercih ediyor insanlar. Çünkü engebeli arazilerde bir yerden bir yere ulaşmak çok zor olacaktır. Eski zamanlarda bu insanın yaşamını çok zorlaştırıyor. Günümüzde engebe sorununu biz ne yapıyoruz? İşte tüneller açaraktan, viyadükler oluşturaraktan aşabiliyoruz ancak bu da ciddi bir maliyet anlamına geliyor ve aynı zamanda doğal çevrede bir takım değişikliklere yol açıyor. Bu nedenle ulaşımın kolay olduğu yerlere yerleşmeyi tercih ediyoruz hala. Ticaret yollarının üzerinde yer alan bölgeler ki önümüzdeki yıl göreceksiniz bilhassa Türkistan tarihini sizlere anlatırken İpek yolundan bahsedeceğim. Türklerin ortaya çıktığı ve elinde bulundurduğu bu coğrafyada ticaret yolları çok büyük bir önem arz ediyordu. Madenler ve doğal kaynakların zengin olduğu yerler. Bu dersin sonunda sizlere Karabük ve Batman örneklerinden bahsedeceğim. O zaman bu maddeyi daha iyi anlayacaksınız. Ve son örneğimiz olarak buradaki faktörlerden birisi deprem riski düşük sağlam zemine sahip alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Peki ilk çağdaki insanlar da mı bu şekilde tercih etmişler? Pardon, siz kimsiniz? Evet, haklısın, kendimi tanıtmadım. Ben Ayberk Hoca.
Ayberk Ayberka. Ayberk.
Memnun oldum. Ancak keşke haber verseydiniz gelmeden önce. Tam olarak öyle değil. Tabii ki de burada bahsettiğimiz deprem riski düşük, sağlam zeminleri tercih etmek daha güncel bir durum. Evet, biz şu anda deprem gerçeğini bilimsel olarak biliyoruz. İşte bir takım bilimsel gerçeklerden haberdarız. İşte nerede fay hatları var, nerede tektonik hareketler var. Buna göre yerleşimlerimizi tercih ediyoruz. Tabii ki de ilk çağlarda insanlar bu şekilde deprem riski düşük yerlere yerleşelim tarzı bir tercihte bulunmuyorlardı. Yeterince aydınlatabildim mi sizi?
Aa, teşekkür ederim.
Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Ayberk Hoca diye gelmiş burada. Bu benim dersim canım. Ben Berkay olarak sizlere dersimi anlatmak ve devam etmek istiyorum. Neyse biz devam edelim. Şimdi yerleşmeyi etkileyen faktörlere bakış attığımızda biz doğal ve beşeri olmak üzere iki şekilde ele alıyoruz.
Berkay Hocam, peki beşer ne demek?
Beşer insan demek. Beşer insan demek.
Aa, doğru biliyor musun?
Yani hatta şöyle bir söz vardır. Beşer şaşar. Yani insan şaşırabilir, insan yanılabilir. Çok da sevdiğim bir sözdür bu benim. Çünkü kendine çok güveniyor olabilirsin, yaptığın işte çok iyi olabilirsin, çok becerikli olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ancak her zaman bir hata yapma, bir yanılma payın vardır. Bundan bahsediyorum aslında.
Ben biliyordum, seni denemiştim.
Tamam, devam ediyoruz.
Bir de Berkay Hocam, bir sonraki sayfayı ben okuyabilir miyim?
Bir sonraki sayfada da lütfen siz katılın.
Teşekkür ederim.
Oradan
Bu.
yani sizin için bir sakıncası yoksa benim için de bir sakıncası yok. Benim de nefesim dinlenmiş olur. Tamam. Bizim doğal varlıklar dediğimiz şeyler insan etkisi olmadan doğada kendiliğinden var olan bir takım şeylerdir. Beşeri varlıklar dediğimiz şeyler ise genellikle insan yaşamını kolaylaştırmak için insan eliyle yapılmış olan unsurlardır. Şimdi bu unsurlar neler diye örneklere baktığımızda doğal varlıklar olarak karşımıza dağ, ova, plato, orman, deniz, göl, akarsu, bitki örtüsü çıkıyor. İnsanların yapmış olduğu yani beşeri varlıklar olaraksa karşımıza okul, hastane, köprü, demiryolu, üniversite, fabrika, tarihi eser ve kanallar çıkıyor. Şimdi benim notum kısmına hızlı bir bakış atalım. Tarih boyunca bir yerin yerleşim yeri olmasında doğal ve beşeri varlıklar etkili olmuştur. Doğal varlıklar yeryüzünün ve ekosistemin ayrılmaz bir parçasıdır. Doğal varlıklar insan müdahalesi olmadan oluşmuş olan güzelliklerdir. Beşeri varlıklar insanların ihtiyaçlarını karşılamak maksadıyla inşa ettikleri yapılardır. Beşeri varlıklar doğal olmayan ve dünyanın oluşumuyla meydana gelmeyen yapılar olarak kabul edilir. Tarih öncesi dönemde insanlar yerleşim yerlerini seçerken doğal varlıkları kullanmışlardır. Çünkü henüz bir medeniyet yok, insanların inşa ettiği yapılar yok o dönemde. Ayberk Hocam, geldik bir sonraki sayfadayız. Sayfa 18'deyiz.
Hemen okuyorum.
Okumak istediğini söylemiştin. Hadi.
Pamukkale Denizli.
Peri Bacaları Nevşehir. Ölü Deniz Muğla. Deniz mi ölmüş? Deniz ölmüş mü?
<laughs> Yok canım, deniz ölür mü?
Ha. Oh.
Burada bahsettiğimiz şey denizin çok sakin olması.
Oh, tamam. Salda Gölü Burdur. Düden Şelalesi Antalya. Pokut Yaylası Rize. Erciyes Dağı Kayseri. Seyhan Nehri Adana. Bafra Ovası Samsun. Ulubey Kamyonu Uşak.
Kanyonu, kanyon.
Ah, kanyon diyecektim.
Kanyon. Ne kamyonu? Kanyon.
Ulubey Kanyonu Uşak. Topkapı Sarayı İstanbul. Selimiye Camii Edirne. Nemrut Adıyaman. Efes Antik Kenti İzmir. Ben Efes Antik Kenti'ne gitmiştim. Çok güzel bir yer.
Aa, ben İzmir'de yaşıyorum. Bir dahaki gelişinde haber ver, seni ağırlamak isterim.
Göbekli Tepe Şanlıurfa. Sümela Manastırı Trabzon. Diyarbakır Surları. Tahmin edin Diyarbakır Surları nerede?
Diyarbakır. Diyarbakır surları.
<laughs> Ve tahmin edin İstanbul Üniversitesi nerede?
<laughs> Evet.
Tamam.
Ayberk bayağı komikmiş.
Uzatmıyorum. Galata Köprüsü İstanbul. Safranbolu Karabük. Berkay Hocam, benim notum kısmını da okuyabilir miyim?
Yok, o kadarına girme. Buradan sonra ben devam etmek istiyorum.
Ya tüh.
Teşekkür ederim dostum. Görüşürüz. Benim notum kısmını ben devralayım. Hızlı bir bakış attığımızda buraya yine ülkemizdeki doğal ve beşeri varlıklar yalnızca yukarıdaki örneklerle sınırlı değildir. Çok sayıda var sevgili arkadaşlar. Doğal varlıklar insanlara eğlenme ve dinlenme alanları sağlar ve birçok canlı türüne ev sahipliği yapar. Şimdi burada şöyle bir durum oluyor. Bazen arkadaşlarımız gelip bana diyor ki hocam doğal varlıklar beşeri varlıklar diye ayırıyoruz. Doğal varlıklar kendiliğinden olan varlıklar, beşeri olanlara insanlar yaptı. Ama mesela Salda Gölü Milli Parkı diyor. Burada park var. Park varsa insanlar yapmış değil mi diyorlar. Hayır. Burası ne için milli park statüsüne geldi? Ya da ne bileyim buradaki dinlenme alanları, buradaki tesisler ne için yapıldı? Burada tarihi bir varlık, beşeri bir yapı mı vardı? Yoksa burada doğal bir varlık vardı ve bunu daha iyi sergileyebilmek amacıyla mı bu yapılar inşa edildi? Buna bakmak gerekiyor. Bu bağlamda arkadaşlar burası doğal varlık park olarak geçse dahi. Ki park dedim, benim notumda da park olarak devam ediyor. Ev, park, köprü, hastane, okul ve market gibi beşeri yapılar barınma, ulaşım, sağlık, eğitim ve alışveriş gibi ihtiyaçlarımızı karşılar. İnsan eliyle yapılan beşeri unsurlar teknolojinin ilerlemesiyle zamanla değişime uğramaktadır. Bunun için en iyi örnekler yollardır. Ben henüz sizin yaşlarınızdayken çok daha dar yollar vardı. Şehirler arası yollar bile bu kadar şeritlere sahip değildi. Ne oldu? Zamanla insan sayısının artması, araç sayısının artmasıyla bu şeritler arttırıldı.
Beşeri unsurlar teknolojik gelişmelerle daha modern ve daha işlevsel hale gelmektedir. Sayfa 19'a geçiyoruz. Doğal ve beşeri değişimlerin nedenleri ve sonuçları. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılamak için su kaynakları ve verimli tarım arazileri gibi yerlere yerleştiler. Haliyle henüz bu ilk yerleşimlerde bile biz doğal çevreyi değiştirmeye başladıklarını göreceğiz. İlk çağlardan günümüze zamanla nüfus artışı ve teknolojik gelişmelerle doğal ve beşeri çevrede değişmiştir. Doğal ve beşeri çevrede yaşanan değişiklikler bazen olumlu bazen de olumsuz sonuçlara yol açabiliyor. Doğal ve beşeri çevrede yaşanan değişiklikler <laughs> hem insan hem de doğadan kaynaklı olabilir.
Ne haber Çınar?
Merhaba Atacığım, hoş geldin. Az önce Ayberk buraya gelmişti, gördün mü?
Hı hı.
<laughs>
Niye o zaman çağırmak istemiyorum?
Haklı. Teşekkür ederim Berkay Hocam.
Şaka yapıyorum, şakacıktan. Devam ediyorum. Doğal çevredeki değişimin nedenlerine bakış attığımızda artan sıcaklıklar ve iklim değişiklikleri doğal çevrenin değişmesine yol açıyor. Ne oluyor? Bazı yerlerde kuraklık meydana geliyor. Oradaki bitki örtüsü ortadan kalkıyor. Ya da bazı durumlardaysa donmuş olan topraklar eriyor. Orada buz tabakası ortadan kalkıyor ve yaşama elverişli hale gelebiliyor. Yeni tarım teknikleri, makineler ve teknolojilerle de biz doğal çevreyi değiştiriyoruz. Doğal çevrenin değişim nedenlerinden biri de bu. Daha fazla konut ve altyapı ihtiyacı da yine doğal çevreyi değiştiren unsurlardan bir diğeri. Çünkü zamanında boş bir arsa olarak gördüğümüz yer doğal yaşam alanı iken zamanla insan yerleşmesine açılmış oluyor. Sanayi faaliyetleri ve atıklar çevrenin değişimine yol açıyor. Doğal çevrenin değişiminde ortaya çıkan sonuçlara baktığımızdaysa verimli tarım arazileri azalır, gıda üretiminde sorunlar ortaya çıkar, bitki ve hayvan türleri yok olur, sel, kuraklık gibi iklim olaylarının şiddeti artar. Bunları daha çoğaltmak mümkündür. Aklınıza gelen neden ve sonuçları sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Beşeri çevredeki değişimin nedenleri ise fabrika ve sanayi tesislerinin artması ne oluyor? Daha geniş alanlara sanayi tesisleri, fabrikalar kurmak gerekiyor. Artan nüfusun ihtiyacını karşılayabilmek için daha büyük fabrikalar inşa etmek gerekiyor. Yeni konut projeleri ve altyapı yatırımlarıyla yine beşeri çevre değişiyor. Bizim kentsel dönüşüm dediğimiz bir şey var. Verimli olarak kullanılamamış olan yerleşim yerleri ne oluyor? Buradaki binalar yıkılıp yerine yenileri inşa ediliyor. Yeni ticaret merkezlerinin açılması, yol, köprü ve toplu taşımaların inşa edilmesi. Sonuç olarak baktığımızda ise sanayi nedeniyle hava kirliliği artabilir, kentler genişleyerek nüfus yoğunluğu artar, yeni iş alanları oluşur ve ticaret gelişir, ulaşım hizmetleri artarken ulaşımın süresi kısalır. Evet, şehirler arası yolculuk artık çok daha konforlu ve çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor. Burada görsel örnekleri var. Doğal çevrede değişim örneğine baktığımız zaman Öncesinde göl olan bir alan zamanla kuraklıkla karşı karşıya kalmış, göl küçülmüş. Beşeri çevredeki değişim örneğine baktığımızdaysa burada bir yol var. Yolun etrafında bir miktar evler var. Mesela burada bir tarım arazisi var, burada tarım arazileri var. Fakat ne olmuş zamanla? Yol yine burada var. Tarım arazilerinin bir kısmı yerleşime açılmış ya da buradaki binaların da sayısı artmış. Bir zamanlar tarım arazisi olan yerler yerleşime açılmış. Benim notum kısmına hızlı bir bakış atalım. Çevremizdeki doğal ve beşeri unsurların değişimi yaşadığımız yerin ekosistemini ve insan yaşamını etkiler. Kaynakların bilinçsizce tüketilmesi ve çevre kirliliği hem doğal hem de beşeri çevre dönüşümlerine yol açar. İnsan nüfusunun artışı, ihtiyaçların çeşitlenmesi, teknolojik ilerlemeler ve doğal kaynaklı afetler ve iklim olayları gibi faktörler doğal ve beşeri çevrede değişimlere neden olabilmektedir. Gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmak amacıyla su kaynaklarını, bitki örtüsünü, yaşam alanlarını korumak konusunda gayretli olmalıyız. Gayretimizi her geçen gün daha da arttırmalıyız. Ve bugünkü bakacak olduğumuz son sayfa, sayfa 20. Sayfa 20'de az önce anlattıklarımın iki örneği var. Biri Karabük, diğeri ise Batman. Şimdi bunların gelişimi hakkında, değişimi hakkında size bir takım bilgiler vereceğim. 1927 yılında Karabük, Zonguldak iline bağlı bir köy statüsündeydi. 1937 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla burada bir demir çelik fabrikası kuruldu. Karabük bu gelişmelerle hızla büyüyerekten bir belde statüsüne geliyor. 1953 yılında Karabük Zonguldak'a bağlı bir ilçe oldu. 1994 yılında Safranbolu UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. 1995 yılında Karabük resmi olarak il statüsüne geldi. 1995'te artık üretim artmış, nüfus artmış halde Karabük Organize Sanayi Bölgesi kuruldu. 2007 yılında ise arkadaşlar eğitim ve sosyal gelişime katkı için Karabük'te üniversite kuruldu. Batman'ın gelişimi nasıl oldu? 1946 yılında Batman'da petrol bulundu ve 1955 yılında Türkiye'nin ilk petrol rafinerisi olan Batman Tüpraş Petrol Rafinerisi açıldı. 1957 yılında iş bulmak için gelenlerle birlikte Batman'ın nüfusu artmaya başladı. Bakın burada sadece Karabük'te de Batman'da da aynı şeyi düşünebilirsiniz. Burada 1000 işçi çalışacak diyelim. Sadece 1000 kişi geldi ve nüfus 1000 kişi arttı gibi düşünemeyiz. Neden? Çünkü bilhassa 1950'ler, 40'lar vesaire o dönemlere baktığımızda doğurganlık çok daha fazla. Nüfus daha hızlı bir şekilde artıyor ve çocuk sayısı daha fazla. Ortalama olarak gitsek 1000 işçi, eşi ve 3 çocuğu olsa Toplam 5 kişilik bir aile eder. Ne oldu bu bölgede? Sadece kurulmuş olan bu tesislerden dolayı 5000 kişilik bir nüfus artışı oldu. Tamam, sadece bununla mı sınırlı? Hayır, burada çocuklar var artık. Senin okul açman gerekiyor. Okulda çalışacak olan personele ihtiyacın var. Eğitim personeline ihtiyacın var. Öte yandan hastaneler açman gerekiyor. Sağlık personellerine ihtiyacın var. Onlar da katıldığı zaman nüfus artıyor. Haliyle burada insanların alışveriş yapabileceği bir takım alanların olması gerekiyor. Onların da katılmasıyla nüfus birbirini tetikleyerekten artma eğilimine giriyor. 1990 yılında Batman il oluyor. 97 yılında Batman Havalimanı ulaşımı kolaylaştırmak için hizmete açılıyor. 2007 yılında Batman'da üniversite kuruluyor. 2018 yılında enerji üretimi, taşkın kontrolü ve sulama için Ilısu Barajı açılıyor. 2021 yılında ise ulaşımı kolaylaştırmak için Hasankeyf 2 Köprüsü yapılıyor. Bu bağlamda sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere yaşadığımız ildeki doğal ve beşeri çevredeki değişimin nedenleri ve sonuçları hakkında bilgi verip iki tane de örneğimizi anlattım. Böylece bu videonun sonuna geliyoruz. Sevgili arkadaşlar, lütfen bu videoya bir beğeni bırakmayı, Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı unutmayın.
Eğer benim de videolara katılmamı istiyorsanız lütfen bu videoya Ayberk Hoca'yı da isteriz diye belirtin. Yoksa Berkay Hoca beni bir daha videolara katmayacaktır. Buna eminim.
Ayberk, gitmemiş miydin sen dostum? Tamam. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.